Evet, şimdi kızım, kızıma bir biberon yapayım. Hangisi pembe de olsun. Pembe iyi, güzel. Tamamdır. Bunu böyle edelim. Tamam, süt olmuş.
Satürasyon doksan üçe düşüyor.
Geldim kızım.
Çöküyor hocam.
Demir aspirasyonu hadi.
Al Zeynep.
Çabuk çabuk daha çok. Göremiyorum.
Melek Nur kızım, sen ne yapıyorsun burada?
Açık torakotomiye geçiyoruz. Hadi aç göğsü.
Ben tabletimi alacaktım anne. Sen e, tabletimin şarjı bitmiş. Sen bana telefonunu verir misin lütfen?
Hadi sen de. Kaleciyi gönder.
Neden ki kızım? Ne yapacaksın ki? Biraz oyun oynayacağım. Birazcık sadece. Birazcık. Tamam kızım. Al oyna. Açayım. Al oyna.
Güvenmedim.
Kanama hala devam ediyor.
Şurada bir şey.
Tansiyon dibe vurdu hocam.
Aa, İlaçlarınız olacak kızlar. Ben onları alayım. Al kızım. Sen de ilacını.
Böyle olmayacak. Kalp masajını yeter artık.
Ya, bu kutular nereden geldi?
Arter dokunmasını hafifledim galiba.
Hmm, hiç görmedim ki ben bu kutuları. Neyse, şunlar şurada kalsın. Ben bir açayım. Tamam, şunu şöyle koyalım. Ben bu kutudan başlayayım. Bu ne? Işık.
M R'da gördüğüm üç bölge.
Oo, bunu eski zamanlarda annem almıştı. Ha, ne güzel bir küpe.
Lokalizeli var.
Kırılan telefon.
Hocam kanser mi?
Çalışıyor ama kırık.
Bilmiyorum ama kesin bir şey var orada.
Bu en sona kalsın.
Akciğer çek denerim.
Şimdi, aa, bardaklar. Ay, hediye gelmişti. Sunum yaptığım zamanlarda. Sonuncu bakalım. Kırık bir telefon daha.
O ne öyle?
Bu da bozuk. Sticker. Vay, ne güzel sticker var. Çok iyi. Oo, bu kıyafet nereden geldi? Bu kıyafeti havuza aldığımızda giy- havuza gittiğimizde giymiştim.
Ne? Ne bakıyorsun?
Notlar ve çoraplar.
Çok rahatsız olduysanız gidin başka yerde.
Çok güzel.
Hastane burası. Sizin özel kaleniz falan değil.
Bunlar hala kullanılabilir. Şu telefonları yaptırırsak da kullanılabilir aslında.
Kızım ne yapıyorsun?
Bunları yerine geri koyalım.
Sakin olsana sen.
Çok güzeller.
Yani madem bu kız bu hastaneyi batırmaya and içti, yani bana başka çare bırakmıyor.
Bunları yerine koyalım.
Ben bu hastaneyi alacağım onun elinden.
Kıvılcım sen ne diyorsun Allah aşkına?
Neyse. Bunlar niye girmiyorlar?
Nasıl alacaksın?
Gir artık gir.
Yani belki çok uç bir şey yapacağım. Hatta kendi hayatımı mahvedeceğim ama yapacağım Tanju. Ya ben
Evet çocuklar. Bugün ha, e, bugün bugün ders çalışmak isteyen var mı acaba?
çileden günah benden
Ben yaparım anne. Ben ders çalışırım. Kardeşim çalışamaz ki.
Bekle de gör.
Tamam kızım. Al bakalım. Tavşanlı bir kalem. Aa, bu da senin ödevin. Ödevini yaz, tamam mı? Tamam anne. Ben de ne yapayım? Ne yapayım?
Yıllar önce
Biraz bahçede oturayım kendime.
akciğere yerleşmiş ve iltihaplı dokuda kaplanmış. Küçük bir plastik olduğu için hiçbir taramalı bulunmuyor.
Aa, kızım sen ne yapıyorsun burada? Kızım.
Bakmak ister misin?
Iy, iğrenç.
Niye kolye yaparız sana kızım? Olmaz mı?
Çok tatlısın.
Baba ya hayır.
Gel hadi yemek yiyelim.
Geçmiş olsun. İzninizle.
Teşekkürler. Geçmiş olsun. Sağ ol. Halacığım. Niye utanacağım?
Kızım gel. Giy üstünü. Giy üstünü. Bunu giy. Çok güzel, çok tatlı, minnoş minnoş oldun.
Sana inanmadım.
Kızım tamam. Gel istersen burada yat.
Sana bütün bunları yaşattığımız için de
Bunu da yerine geri koyalım.
boşandığımız.
Koyulmuyor. Olsun. Aa, telefonum çalıyor.
Artık sevmeyecek misiniz birbirinizi?
Aa, annemin telefonu çalıyor.
Olur mu hiç öyle şey kızım?
Benim telefonuma bakayım kimmiş bu.
Ben de anneni seviyorum.
Ayrılmayın o zaman.
Aa kızlar, halanız arıyor. Açayım mı? Aç anne.
Yapamıyoruz kızım. Biz anlaşamıyoruz.
Alo. Efendim Eslem.
Sana ayrılalım artık.
Kızlar mı gelsin?
Ama arkadaş kalabilirler.
Tamam gelsin. Kimler çağırıyor? Kuzenleri mi? Tamam o zaman ben söyleyeyim onlara, gelirlerse gelirler. Tamam o zaman görüşürüz.
Siz kavga edince çok üzülüyorum ben. Tırnaklarımı yedim, pastel boya yedim, oyuncak yedim.
Kızlar.
Tamam, ayrılın.
Yani kızım. Bir de sen de tabii ki kızlar.
Ee, bir daha kavga etmeyin. Ne olur.
Bilin bakalım kim çağırıyor sizi? Kim çağırıyor anne? Söylesene, meraktan çatlayacağım ya. Tabii ki de kuzenleriniz çağırıyor. Gitmek ister misiniz? Gideriz anne, gideriz, istiyoruz. Ödevlerimi de bitirdim zaten. Hadi beni hazırla anne, gidelim. Tamam kızım, sen burada biberonunu iç, al televizyonda izle. Ben seni hazırlayayım.
Gel kızım. Bak bununla havuza girirsen böyle olur. Ne giymek istersin? Ee, bugün anne kuzenim bunu giyecekti. Bana söz verdi dedi. Ben geldiğimde seninle aynı kıyafeti giyeceğim.
Bir şey mi oldu Hayır.
Ben bunu giyeceğim. Çünkü kuzenimle aynı olalım.
Şey.
Tamam gel giydireyim.
Bir resim çizmiş de.
Heh, tamam kızım. Bunu da koyalım. Ayakkabı olarak uyumlu bu olsun bu. Çok güzel. <laughs> Gel saçını da tarayayım. Gel bakalım. Tarağımız neredeydi? Bekle bir saniye kızım. Bir saniye. Kal orada, tamam mı? Şurada. Heh. Heh, tamam taradım. Şimdi tokamızı da takalım.
Kafası karışıkmış.
Tamam kızım, sen hazırsın, hadi gel.
Zamanı kalmış öyle dedi.
Şimdi kardeşini hazırlayalım. Bak biberonunu bitirmişsin kızım, hadi gel.
Zaten kadınların üstüne gitmemek gerek.
Üstümüzü değiştirelim, ne giyelim?
Öyle mi dedi? Uzak mı duruyormuş o öyle zamanlarda?
Sen de bugün kuzeninle aynı ol ve bunu giy kızım.
Kim?
Hazır. Gel saçını da yapayım.
Sizin peşimize düşmeniz gerekir.
Tamam saçın da hazır. Hadi kızım gel gidelim, götüreyim sizi.
Zaten uzak İçeride hayatlarını değiştirdiler.
<sighs>
Filiz'in anne ve babası ondan özür diledi ve artık kavga etmeyeceklerine söz verdiler o insanlar.
Çok yoruldum.
Ya sen merak bile etmedin ya. İzlemedin bile. Ben bunu anlayamıyorum.
Ee?
E'si.
Şunu çıkarayım.
Hayatı kaçırıyorsun Demir. Bak etrafına bir duvar örmüşsün. Ben bunu anlıyorum. Ama onun içinden sadece ben geçebildim. O da azıcık. Başka hiçbir şey izlemiyorum.
Çok kötü oldum. Ama bir şey diyeceğim. Kızlar bugün oradayken.
Olamazsın bir insan.
Yani bugün yorulmayacağım. İstediğimi yaparım. Yes be, çok mutluyum şimdi.
Küçücük kız teşekkür etmek için Ali'ye bir resim çizmiş.
Neler yapacağımı çok iyi biliyorum.
Bana verdiler de götürdü.
Şuradaki üstü giyeceğim.
Ama düşünmeden edemedim.
Hemen giyeceğim.
Resmi fena ettiler.
Tamam, şimdi şu televizyonu kapatalım.
Gerçekten böyle daha mutlu oluyoruz?
Biraz uyuyacağım ben.
Hayata dair bir falan değil. Bu çok kapalı. Hayır, onu demedim. Ne dedim?
Yo hayır, başka bir şey dedim sen. Yanlış duydun, uyduruyorsun.
Ay, çok uyumuşum ya, öyle olmuş.
Demir.
Of, hemen gidip üstümü değiştireyim. Gidip bir makarna yiyeyim.
Nerede ya? Hah. Aa, e, kanka? Ee, hoş geldin kankam. Hoş bulduk da sanki biraz fazla süslenmişsin. Süslenmeyi biraz fazla mı kaçırdın? Ne dersin? Yok kanka ya, bence de öyle olmuş ama işte. Olsun ya, yine de benim saçım zaten dalgalı görünüyor. Sadece bir şey yok. Sen bilirsin. Biz menüyü alabilir miyiz?
Emin misiniz?
Hemen getiriyoruz menümüzü.
Evet, Ali, başka çaremiz yok.
Buyurun yemekten başlayın.
Yaşayamayacak.
Hmm. Ben bir tane makarna alayım. Tamamdır. Ben de bir tane şu karidesli şeyden alayım lütfen.
Şebnem'e dahil olmak ister misin Sıla?
Tamamdır. Hemen getiriyoruz.
Olay çıkarırım.
Tamamdır. Bu yemekler hazır. Hemen getirelim. Buyurun sizin karidesiniz. Buyurun bu da sizin makarnanız. Afiyet olsun.
Ayıralım.
Lütfen tatlının menüsünü alabilir miyiz?
Görünür.
Tabii ki buyurun.
Olabilir mi?
Ben şu
Nasıl olur?
dondurmalı şeyden alayım. Hmm.
Ayrılmadan nasıl olur? Hocam ayrılmadan nasıl olur?
Ben de bir tane şu pastadan alayım. Hemen getiriyoruz. Hadi canım yiyelim.
Öyle olunca barışmak mümkün mü?
Bir de yani biraz şey mi oldu? Her neyse.
Bunu sevdim. Bu güzel.
Oh!
Çünkü barışmak...
Hadi hesabı ödeyelim kalkalım. Benden olsun bugün. Sen bilirsin de canım yüzünü bana paylaşır mısın? Tabii ki.
Ferman Hocam. Teşekkür ederim Ferman Hocam.
Çok yoruldum artık yatmam lazım.
Evet, geliyorum diyene kadar hiçbir yere kıpırdamıyorum. Böyle dururum burada. Hepsi buraların şehri ve okula dönüş indirimlerinde. Solo tuvalet kağıdı yüz doksan dokuz
İyi geceler bana.
Ailenin vazgeçilmez tadı o. Eti Petito. Meraklı ol, öğren.